Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu yeni bahçe tesisi. Rüzgar çok var arkadaşlar. Oldukça rüzgar var. Bu yüzden arada sesim kesilebilir. Şimdiden kusura bakmayın. Rüzgarlı havada mümkün mertebe anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu yeni tesis ettiğimiz bahçemiz 16 dönüm. 16 dönüme biz fıstık fidanı dikiyoruz şu anda. Fidanlarımızın mesafesi 6'ya 6, 6 metreye 6 metre. 16 dönüm, yani dönüme biz yaklaşık olarak 27 tane fidan dikeceğiz. Bu da ortalama 430 tane fidana tekabül ediyor. Arkadaşlar bu bahçemizde fidanların çukuru için kepçe getirdik. Paletli kepçe getirdik. Şöyle biraz kepçeye yaklaşalım. Arkadaşlar yeni bahçe tesisi yapacak olan arkadaşlar varsa mümkün mertebe makine kullansınlar. Çünkü alttaki toprağın patlatılmasında oldukça fayda vardır. Çünkü dikeceğiniz fıstık fidanlarının kökleri yumuşak toprakta ne kadar ilerleme sağlarsa üst tarafta aynı şekilde gelişim gösterecektir. Evet, şu an biraz makineye bakalım. Toprağı güzel, kaliteli. Tamamen çukuru açmıyor arkadaşlar. Toprağı patlatıyor, sonra tekrar düzleştiriyor. Şimdi ikinci işleme geçeceğiz arkadaşlar. Kepçenin ağaçlı çukurdan sonra tekrar arkadaşımız fidan yerini açıyor. Biraz sonra da fidan dikimine geçeceğiz.
Evet. Arkadaşımız açmış olduğu fidan çukuruna bakıyoruz. Fidanı da şu şekilde gösterebilirim size arkadaşlar. Fidan seçimine dikkat etmemiz gerekiyor. Fidanlarımızın sağlıklı olması gerekiyor. Köklerinin sağlıklı olması gerekiyor. Şu şekilde uç taraflarına görülebiliyor mu bilmiyorum ama evet, şu an daha net görünüyor. Yani fidanlarımızın uç tarafına dikkat edelim arkadaşlar fidan seçimi yaparken. Çünkü ucu kırık olan fidanlar çıkıyor bazen. Onlara dikkat edelim. Onların gelişimi biraz daha sıkıntılı olabiliyor. Evet arkadaşlar. Fidan dikimine geçiyoruz. Arkadaşımız geldi. Evet, şu an fidanımızı dikeceğiz. Evet arkadaşlar, Bismillah deyip toprağa gömüyoruz. Arkadaşlar mesafeye dikkat edelim şu şekilde. Öncelikle hafiften toprağa atıyoruz o tarafa. Hava almaması için iyice bastırıyoruz köşelerini. Sonra tekrardan arkadaşımız yine toprağa atıyor. Biraz daha şöyle